Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere E T S ikide doksan kilometre saati geçememe probleminin çözümünü göstereceğim. Aslında bu problem değil, bu bir ayar. Şimdi E T S ikiye girdiğiniz zaman alt kısımda seçenekler menüsü bulunmakta. Bu seçenekler menüsüne basıyorum. Daha sonra oynanış menüsüne tıklıyorum. Oynanış menüsünde ise alt kısımda çekici ayarları var. Çekici ayarlarının hemen altında ise şöyle bir kural var. Hız sınırlayıcısı. Sizin burada tik vardır. Bu tik olduğu zaman tırınız doksan kilometre saati geçmez. Bu tiki kaldırıyorum ve menüyü kapatıyorum. Artık tırımız doksan kilometre saati geçecektir. Eğer video işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.